Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. 17 Mayıs 2021 Borsada işlem gören tipe dönüşüm başvuruları yayınlandı. AES Çelik Hasır Veli Yaşar adına 23.287 lot. Kutbo Kütahya Porselen Mehmet Ali Aloğlu 234 lot. Marka Yatırım Holding Ahmet Özel 189.000 lot. Marka Yatırım Holding Caner Erdem 130.000 lot. Marka Yatırım Holding Fatih Özdemir adına 82.483 lot. Marka Yatırım Holding Kubilay Fal 125.000 lot. Marka Yatırım Muzafferhan Özdemir 30.555 lot. Ulaşlar Turizm Yatırım Dayanıklı Tüketim Mallar Ticaret Tevfik Mutlu adına 100.000 lot borsada işlem gören tipe dönüştürüyor. Arkadaşlar bu borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurularında eğer ki yasaklanan kişilerse bunlar bu yasaklanan pay için sonrasında kap geliyor. Bu borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu reddedilmiş oluyor. Vakıf Finans kiralamada bu benzer bir durum olmuştu. Ama yatırımcılar eğer bugünün takasına bakarlarsa 7 milyon lot İş Bankası'ndan takasa girmiş oldu. Onlar yasaklanmayan borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu payıdır muhtemelen veya İş Bankası görüntüsüyle 2 gün satış yapılmıştı. Bu paylar Meksa'dan alınmıştı ve başka aracı kurumlardan. Bu payları Virman'la da tekrar İş Bankası'na dağıtmış olabilirler. Bugün tavan oldu hisse senedi. Şeker Yatırım hisseyi tavana götürdü. O ayrı bir konu bizim için. Bizim buradaki dikkat edeceğimiz şey, buradaki en çok gördüğümüz marka yatırım. Bunlar şirkette nasıl bir pozisyonları var? Daha önce herhangi bir işlem yasağı almış kişiler mi? Bu paylar borsada işlem gören tipe dönüşüm için belki süresi dolmuştur. Ben yanlış hatırlıyorsam yorumlarda beni düzeltin. Bu şirketin CEO'su genel kurul toplantısında mıydı ne? Bir video yayınlamıştı. Hatta bunu Genç Borsacı kanalı yayınlamıştı. İşte patron Rahmani ise şirket şöyle olur, patron şeytan ise şöyle olur diye. Sonrasında o da galiba bir tedbir kararı getirilmişti. Çok emin değilim. Bu o şirket olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi marka hissesinin size, evet, çünkü Marka Yatırım Holding dedim. Sağ üst köşede de o bayanın resmi var, CEO'nun. Evet, böyle bir hisse senedi yükselişi görüyorsunuz. Yani 2 liralardan hisse senedi. Yani şimdi buna ne oldu da 10 liraya gitti 2 liradan? Ben size söyleyeyim. 2 tane Telegram grubu vardı.
Ve bu Telegram grupları da isim soy isim, üstad üstad diye böyle söyledikleri iki isimde. Şimdi isimleri aklıma gelmiyor. Bayağı da kitleleri vardı. Marka Yatırım Holding, Marka Yatırım Holding dediler. Hisse senedini çok kısa sürede 2 liradan 10 liralara götürdüler. Ha, ondan sonra bedelli mi yaptı, bedelsiz mi yaptı ben takip etmedim şahsen. Benim ilgilendiğim kısım şurası. Yani burada borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu. Şirketin ortaklık yapısına baktığımız zaman da Marka Yatırım Holding'in ödenmiş sermayesi toplam şirket 21 milyon sermaye ile kuruluyor. Bu 21 milyon sermayenin arkadaşlar bakın sadece Zeynep %5'in üzerinde oy hakkına sahip olan gerçek tüzel kişiler Zeynep Aşkın Korkmaz var. 105 bin lotu var. 0.5 sermayedeki payı %1 bile değil. Ama %7 oy oranı var. Geri kalan paylar borsada işlem görüyor. 19 milyon 755 bin lot, yani %94'ü tekabül ediyor. Bu paylar borsada işlem görüyor. Şimdi bir de bu kalan lotlar da muhtemelen bu başvurularla gene eklenmiş olacak. Çünkü burada bir eksiklik var gördüğünüz gibi. 19 milyon 755 bin. Bunu da eklediğimiz zaman nereden baksanız 1 milyonluk bir eksik var burada. 400 binini işte borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu yapıyorlar. Yani şirketin hemen hemen neredeyse tamamı borsada işlem gören şekilde işlem yapıyor. Yatırımcının elinde yani büyük çoğunluğu lotların. Tabii hissedeki tahtacının yapmış olduğu işlemler farklıdır. Orası ayrı ama büyük çoğunluğu piyasada işlem görüyor. %100'ü neredeyse. Bu şekilde arkadaşlar. Yani marka yatırımcısının tabii ki de bunları araştırıp bildiğini düşünüyorum. Tabii ki de burada bir ironi yaptım. Çoğu yatırımcı bakmaz. Şirketin fiili dolaşım oranı kaçtır? Şirketin patronunun oy kullanma oranı kaçtır? Elinde ne kadar lot vardır? Şirket yükselişlerde, karlarda pay alımı yapıyor mu? Pay satışları takasa girdikten sonra yapılmış mı? Takasta kimde en çok lot var? Bunlara bakmadıklarını ben düşünüyorum. Bu kanalın asıl amacı da bu. Burada borsada işlem gören tipe dönüşümdeki 400 bin, 450 bin lotu göstermek değil sadece. Bu 450 binin ne kadar bir anlam ifade ettiğini de göstermek. Tabii ki bu kanalda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut demiyorum. Kimse buradan böyle bir gerekçe çıkarmasın. Gidip de yoruma biz o zaman bu hisse senedini alalım mı, yükselir mi? Ya benim elimde var satsam mı gibi sorularınızı bana yöneltmeyin. Bu kararları kendiniz verin. Teşekkür ediyorum.